Nerelerdeydin doktor Civanım? Madem başhekimsin, başımızda dursaydın ya.
Hanımlar biz sizi sevk etmeye geldik.
Kızlar neciydi bu? Kalpçi, aşk doktoru, aşk.
Ondan kalbim görünce güm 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 atmaya başladı demek ki.
Azra sen tam olarak neye gülüyorsun?
Hocam sustum.
Sus.
Oo, öfkesi de pek haşin. Sinirlenme cicim. Öfke kalbe zararlıdır.
Başhekimim.
Buyurun.
Ben ince hastalığa yakalandım. Bana sen bak. Sevdiğim doktora vermezlerse ölecekmişim.
Ha. Hocam, ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor?
Hocam bilmiyorum da ben vallahi elim ayağım boşaldı. Hiç iyi olmuyor.